Ömer bin Hattab'ın yanında ekmek, zeytin, ekmek, sirke, etten bir öğle yemeği yedim. Dedi ki ununuzu elemeyiniz. O tamamıyla bir yiyecektir. Evet şimdi değil mi? En ince değil mi? Gidiyorsun pastaneye, ağzında eriyor böyle, dağılıyorsun. <laughs> O tam buğdaylı yemek kimse yemek istemiyor. Halbuki fayda da onda bak. Esasında elemediğiniz şey de B on iki. Niye sinirliyiz şimdi? Sinirleri kuvvetlendiren o B vitamininden de o kabuğunda var. Ya istiyoruz ki yani çiğnemeye bile kuvvetimiz yok. Hemen istiyoruz ki erisin hele ağzımızda. Eriyor, ondan sonra sinirleniyoruz. Evet, burada ölçü ne? Hoş ve temiz olanı yemek vardır. Ama bunun için kendisine sıkıntıya sokmak adet yoktur. Efendimiz önüne getirilirse karnını doyururdu. Birisi verdiği zaman yerdi. Bulamadığı zaman da sabrederdi. Tatlı yer, önüne getirirse bal verilir. Ama bunu yani ya Ayşe bunun şeyini al. Hani bu nasıl yapılmış öğren. Haftada bir kere isterim. Bunu söylemiyor işte Efendimiz. Yani bu güzel bal nereden gelmiş? Git öğren getir. Bunun peşine düşmüyor. Şimdi bak buradaki farkımız bu. Şimdi biz böyle bir ibadeti öğrenmeye hevesimiz yok. Onu aman nasıl öğrenelim diye. Ama yeni bir şey oldu mu aman bu bal nereden gelmiş? Bu kayısı nereden gelmiş? <laughs> Efendimiz öyle bir şey yapmıyor. Önüne konusu yeniyor, araştırıp onun peşine düşmüyor. Mevlam o sünneti de biraz zor bir nefis sünneti tabii. Hepimize yapmaya nasip eylesin. Bunlara dayanmaz. Bunları bir alışkanlık hani. Şimdi sen çocuğunu da öyle yetiştiriyorsun. Diyor ki hanımına ben böyle isterim. E ayrılıyorlar tabii tabii. Sen çocuğun da keyif adamı ise. E kadın da keyif adamı. İki tane keyif yan yana gel. Nasıl gidecek o ev, ev düzeni? Senin çocuğun yorgun geliyor. O da biraz yorulmuş, yemek yapmıyor. Evde kavga çıkıyor. E sen keyfine göre yetişmişsin. Efendimiz geliyor eve. Hazreti Ayşe diyor ki yemek yok. Ay ne güzel diyor. Oruç tutarız diyor. Bizde şimdi kavga çıkar. Senin çocuğun elinde çünkü cep kredi kartı. Senin annenin yaptığı yemeği bile vermiyor, dışarıdan kebap ısmarlıyor. E şimdi bu hanımlar neler isteyecek? Evet. Efendimizin yolu buydu. Ashabın yolu da buydu. Yani bir böyle bir güzel, dünyalık için peşine düşmezlerdi. Evet, bugün alimler ne diyor bakın. Haramın etrafı istila ettiği, dünyanın bozulduğu günümüzde kurtuluş zor. İhlaslı olmayı bağışlayan rahmetiyle kurtuluşa yardım edecek olan tatlı hepimize Mevlam yardım etsin. Evet. Bakın aynı dünyada yaşıyoruz. Aynı dünyada yaşıyoruz. Aynı yerde yaşıyoruz. Evet. Ses veriyor mu? Evet. Hutbede Efendimizin sekeratını, bak sekerat diyor. Son anını anlatıyor. Ama duygulanarak anlatıyor. Dikkat edin.
عليه نفسه فاطمة بنات Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü en la ilahe
Bak hani o kırık kalp, yorgun kalp diyoruz ya. O dünya üzüntüsünden. Bu da ahiret üzüntüsünden. Ya Efendimizin o son anındaki üzüntüyü anlatırken o da üzülüyor. Kalbi duruyor. Ama an, durduğunu anlayınca da ne yapıyor? Kelime-i şehadet yapıyor. Efendimizin Allah'ın karşısına böyle çıkacak. Efendimizin son anlarındaki üzüntüsünü yaşadım, benim de dünyam bitti diyecek. Ya bu bir nasip. Ama gönlün olacak işte. Gönlün olacak. Gönlün çiğ köftedeyse onu söyleyemezsin işte. Ya Mevlam hepimiz işte bak seyrettik mi böyle şeyler seyredip ibret alalım, bir de böyle olmayı nasip edelim. Bak bunu bu dünyada elde eden bir insan var işte. Bak ne oldu? Orada verdi bak. Son ana kadar bak şehit bak. Hep tekbir getiriyor bak.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bak hep tekbirle gitti. Nasıl? Ya. Son anda Efendimizin son anını söyledi, anlattı. Onu yaşadı, onun üzüntüsünden ölürken de kelime-i şehadetle. Ya nasıl dirilecek böyle? Bu kıyafetle dirilecek. E sen haşamayla denizdeydin. Kebap yerken tam yedin boğazında kaldı. Öyle dirileceksin. Televizyon seyrederken futbola heyecanlandın. Ondan da ölebilirsin. Fenerbahçe attı atmadı. Tabii ondan da ölebilirsin. E ondan gidersin maazallah. Onun için yani bu dünyada biraz ne yaptığına dikkat et. Ne zaman gideceğin belli değil. Dediler ki sen bizi ilahlarımızdan döndürmek için mi bize geldin? Eğer doğru söyleyenlerden isen o halde bizi kendisiyle tehdit etmekte olduğun şeyi getir. Evet, bütün peygamberlere, kavimleri bunu söylemiş. Zenginler böyle hep. Düzenin faiz düzeni istemesini istemezler. Kadının düzenini istemesini istemezler. İstediklerini alma, zayıfa zulmetme düzeninin bütün dünyada bu böyledir. Peygamberlere karşı çıkmalarının sebebi de budur. Peygamberi ahlakını görmeme sebebi değildir. Peygamberin düzenini. Öyle bir nefislerinde zorbalığa alışmışlar ki dünyada şu an sistem de öyle. Bütün dünyada zannetmeyin öyle demokrasi falan var. Hepsi hikaye. Yani Biden'i oraya da getiren, Fransa'daki o adamı da getiren dünya para sistemi adamları. Dünyada bize kim hizmet edecek? Onu orada finansını yapıp başa getiriyorlar. Ama arada bir işte Suudi Arabistan'da Faysal gibi adam çıkıyor. Müslüman çıkabiliyor. İngiliz düzenini kırabilen, Amerika'ya kafa tutabilen, Müslümanlar birleşsin Kudüs'ü alabilen, onu da öldürtüyorlar. Dedi ki ona dair ilim ancak Allah'ın yanındadır. Ben size ancak gönderileni tebliğ ediyorum. Fakat sizi bilmez bir topluluk olduğunuzu görüyorum.
Onlar bir bulut gördüğünde yağmur yağdırılacak bulut zannettiler. Çünkü yağmur çoktandır yağmamış, gecikmişti. Bu bulutu gördüğünde sevindiler. Bulut da tam yağmur yağılan cihetten geliyordu. Bunu İbn Abbas yapmıştır. İşte dediler bu bize yağmur indirecek bir buluttur. Dedi ki Allah'ın Resulü ayetle bak sabit. Hayır, o sizin acele gelmesini istediğiniz şeydir. Rüzgardır, içinde azap vardır. Rabbinin emriyle her şeyi helak eder. Evet. Onların meskenlerinde hiçbir şey görünmez oldu. İşte biz günahkar topluluğunu böyle cezalandırırız. İbn Abbas dedi ki onlar bulutu ilk gördüklerinde ellerini uzattılar. Azap geleceğini anladığı an tüy gibi uçuştular. Evlerine girdiler, kapıları kilitlediler. Evlerle beraber uçtular. Evet, Mevlam ibret almayı nasip eylesin. Evet. Şundan bitirelim dersi. Evet. Evet, hayvanat bahçesine gelmiş. O gorile elini uzatıyor. Şimdi adamlar şey koymuş değil mi? Kafes koymuş. Ne demek? Yaklaşma diyor. Yani bu vahşi diyor. O da elini uzattı içeri. Bakın ne oluyor şimdi? Eli, içi, elini içeri uzattı. Gorile doğru bir şaka yapayım dedi. Eli içeri gitti. Goril de yakaladı. Hadi bakalım şimdi. Hadi bakalım şimdi. Çektikçe çekiyor. Bak. <laughs> Şimdi ayağı da yakaladı. İşte bak Hazreti Ömer'e takvayı soruyorlar. İşte diyor biz diyor helallerden bile kaçtık ki diyor. Ne olsun? Kurtulalım diye ya işte. Aynen takvayı anlatıyor. Sen diyor ne yapacaksın o demirin bile uzağından gideceksin. Elini içeri sokarsan goril seni böyle kaparsa dünya da seni böyle kapar. Burada durdun tamam güzel. Çıktın mı seni oraya götürecek bir insan yanına gitme. Onu seyredecek bir televizyon varsa onu evden at. Öyle bir internet varsa karşılaş, kaldır. Öyle bir arkadaşın varsa telefonunu sil, engellemeye al. Seni Mevlam ahiret imtihanına hazırlananlardan eylesin. Her olaydan Mevla'ya gidiş yolları alanlardan, ibret alanlardan eylesin. Şimdi benim gibi bir doktor da tabii çok iyi bir doktor. Haluk Nur Baki geliyor sohbet ehlinden birisi diyor ki ben diyor istediğim bir hacet var diyor, yapamıyorum diyor. Nasıl bir şey diyor? Yani sohbetlere geliyorum ama diyor içki gibi bir şeyim var diyor. Bırakamıyorum diyor. Bak daha da zoru. Ne yapabilirim diyor. Peki diyor neyin var diyor. Benim diyor param var diyor. Neyin var diyor yapabileceğim param var. O zaman diyor işte o zamanlar biliyorsunuz hastaneler zor. Her ay diyor birini ameliyat ettir. Evlenemeyeni evlendir. İşte yardım isteyeni evlendir. Üç ay sonra geliyor diyor ki ya Bitti diyor. Öyle bir şey içimden bile gelmiyor. Bütün isteğim bir anda halloldu diyor. Yani in tensurullah yansurkum. Mevla diyor ki yardıma diyenenlere ben yine yardımı yüsebbit aklım ayağını sabitleştiririm. Tabii ki Mevla duayı seviyor. Dua etmemizi, güzel şeylerle vesile ama vesile sen ne yapıyorsun? Sen dine ne yardım ediyorsun? Hangi gayret gösteriyorsun? Ona göre de sana hediye geliyor. Onun için bu işe bir kere yapabileceğimizden daha fazlasını yapıp gayret edip ondan sonra dua etmek lazım.